Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar sanırım bu olmayacak. O yüzden bir direkt yine gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu şu an hallettim şimdi. Ben full up yani goal kicks'e girebiliriz arkadaşlar. Bekliyoruz hala. Arkadaşlar bunun 3. bölümü. Ben birazcık kastım arkadaşlar bu oyunda. Bakın isterseniz. Şimdi burası kasılmadı ama şimdi şuradan gidiyormuşuz. Ben bilmiyordum. Mars'a kadar geldim arkadaşlar. İkide bir çektim. Şimdi buradaki ikinci bölümü açmaya çalışıyorum şu anda. Açamıyorum. Onun için 3 30 milyar para lazımmış. Şimdi kasıyoruz. Buradan atamıyorum. Yanlış yere attım herhalde. Ya da yanlış, çok kötü attım. Arkadaşlar attım şimdi ben bunu gol olursa rekor sayılmıyor. Bakın ben buradan atmıştım. Sanırım rekor. Sanırım rekor arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Ölürsek başlamak dedim ama öldüm. Şu ağzımı açtım. Arkadaşlar şu anda hiç Mars'tan bir tane kutu açmadım. 200 milyon para lazımmış. Bir tane açsam. Zaten hepsi gidiyor. Kunzite ya top varmış arkadaşlar. Bu nasıl top acaba? Neyse. İstemiyoruz şundan. Kapat. Arkadaşlar şunu şuraya koymam gerekti. Şunu şöyle koyabiliriz. Topumuza bakalım hangisi daha iyi. Şunu işte aynı, ben şunu seçeceğim. Şuradan geçelim. Işınlanalım oraya. Mars'a. Mars'ta şu anda. Vurdum. Kuzun topuyla. Acaba bu nasıl bir top arkadaşlar? Çok kötü vurmuş. Yok, diğer top daha iyi. Arkadaşlar. Giriyordu. Gerçekten giriyordu arkadaşlar o.
Bir vurdu, gol. Bu daha iyi vuruyor arkadaşlar. Yani kunzu topu yerine bunu kullanmanız daha iyi olur. Ha, size şunu almayı unuttum. Şimdi buradan bir tutayım ben. İkinciye sanırım. Yok. Evet, ikinciye arkadaşlar. Buradan şu ücretsiz şeyi açayım. Sonra nick. Tamam. Şimdi şunu buraya. Mars'a ışınlanalım. Gittik Mars'a. Bu topla vuralım. Ondan sonra gol olacak herhalde. Arkadaşlar bu bölümün dördüncü bölüm, bu serinin dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız daha fazla like ve daha fazla abone olun. Arkadaşlar şimdi vurduk, gol. Şimdi arkadaşlar ben eski görüntüme geçeceğim. Diğer bölümde istiyorsanız bu videoya 3 like bugün değil 2 gün ne kadar gelsin arkadaşlar. Evet, yarına kadar gelsin. Şimdi arkadaşlar vurduk, gol yine. Hep böyle kasmamız gerekiyor. Mars çok yazıyor orada. Evet de bir taktiğim daha var. Onu ayda gösterebiliriz. Aynı yer. Aynı şey. Aynı şey. Aynı para gelecek. Yanlış atladım. Yanlış atladım. Mars'a gittim yine. Okay. Neyse. Buradan atlayabilir miyim? Atladım. Gerçekten atladım. Ay tabanı ya bu. Şimdi arkadaşlar buranın bölümü daha var. Oradan atabilir. Şurası. Orası da 400 oluyor. Bakın 4. Daha yakın hem de. Yani arkadaşlar daha iyi buradan atmamız bizim. Bizim ikileri bir şey oldu. Neyse. %100 attım, gol. Kurtar diyoruz buradan. Paramızı alıyoruz arkadaşlar. Paramızı aldıktan sonra devam ediyoruz vurmaya. Bu olmayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bazı sesler gelebilir buradan. Bir şey olan da olmuş. Ben farkında değilim.
Şimdi arkadaşlar, bu video 10 da 4 dakika sonra bitecek arkadaşlar. Arkadaşlar, bu birazcık kısa gibi geliyor bana şu anda ama kısa değil aslında. Arkadaşlar, başka videolara gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ronaldo vuruyor. Ronaldo, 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 Ronaldo pası verdi ve gol. Su diyor Ronaldo. Arkadaşlar, bu sizin için. Tık yine gol olursa. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Çalımını attı, koştu. Messi zıplamaya devam ediyor, zıplıyor. Messi, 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 Messi vurdu. Uzaklardan aydan yapıştırdı ve gol mü olacak? Ve gol! Bu ne biçim gol? Aydan Messi. Koştu, çalımını attı, attı. Vurdu, gol oldu. Şimdi eski yerine geri dönüyor. Bu sefer daha da uzaktan atmayı düşünüyor Messi. Messi havadan atacak. Zıpladı, vurdu. Gol mü olacak? Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Ankara Messi, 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 Messi. Bu ne biçim gol arkadaşlar? Böyle gol görmedim spiker. Spiker gibi konuşuyorum arkadaşlar. Bu ne biçim gol? Bu ne biçim gol? Arkadaşlar, yorumlara siz hangi takımlısınız söyleyin ya da bir tane daha taktiğim var. Fenerli ve Galatasaraylı ve Beşiktaşlılar abone olsun. Fenerliler ve Trabzonlar like atsın arkadaşlar bu videoya. Başka takımda olanlar da istediğini yapsınlar. Ama boş geçmeyin, sadece like istiyorum arkadaşlar. Vurduk vurduk. Arkadaşlar, bir abonede para kazanmaya başlıyorsunuz. Lütfen bana yardımcı olmak için abone olun. Like atın. Arkadaşlar, bitmek üzere. Ve arkadaşlar, videomuz bu golden sonra bitecek.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun daha fazla serisini istiyorsanız, yani daha fazla video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Böyle bir günde iki tane video atmaya çalışıyorum arkadaşlar sizin için. Çok emek veriyorum. Arkadaşlar lütfen like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.